İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in İzmir'de koku sorununu çözecek diyerek Büyükşehir Belediye Başkan adayı ilan ettiği Milletvekili Profesör Doktor Ümit Özlale'den büyük bir iddia geldi. Soyer'in Akşener'in koku çıkışı için "Geriden geliyorlar, Körfez artık kokmuyor" derken Özlale, Tunç Soyer başkanlığındaki Büyükşehir Belediyesi'nin yüz milyonlarca lira harcayarak Körfez'e koku giderici kimyasal boşalttığını iddia etti. Özlale, "Bu iddialarımla ilgili aksini iddia edecek olurlarsa kendileriyle memnuniyetle tartışabiliriz. Bunlar Büyükşehir'in faturalarında vardır. Zaten şu anda Körfez'de yaşaması gereken bir hayatın olmadığını biliyoruz. Bu koku meselesinde gerçekten Büyükşehir Belediyesi ile tartışmak yerine İzmirli'nin takdirine bırakıyorum. Her gün 1100 ton çamurun Körfez'e aktarılmasına bakabilirsiniz. Günün sonunda buna karar verecek olanın İzmirliler olduğunu düşünüyorum" ifadelerini kullandı. İZSU ise Özlale'nin iddialarına bir videoyla yanıt verdi. Belediyenin İzmir Körfezi ile ilgili yaptığı çalışmaların anlatıldığı video, "Parfümü yok ki sıkasın, kimyasalı yok ki dökesin. 4 yılda Körfez'i nasıl temizlediğimizi, kokuyu nasıl ortadan kaldırdığımızı bir hatırlayalım" notuyla paylaşıldı. İZSU ayrıca detaylı bir açıklama yaparak iddiayı reddetti. Özlale'nin Körfez'in kokusunu gidermek için kimyasal kullanılıyor açıklamasını değerlendiren AK Parti İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı şunları söyledi. Kimyasal analizin Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından yapılması lazım. Kolibasiline kadar bakılmalı. Halkımız hala balık tutuyor birçok yerde. Körfez temizliğinin tamamının durumuna bakmak gerek. İzmir'de suya girilmiyor. Koku da yok ama mikrop yuvası. Kokunun sezonluk bitmiş olması o işin başarılı olduğu anlamına gelmez. Bunun iyi analiz edilmesi için yapılacak teknik işler vardır. CHP İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu ise İyi Partili Ümit Özlale'ye sitem etti. Aslanoğlu, koku problemini çözeceğim dedikten sonra öyle bir problemin olmadığını öğrendiği için konuyu kimyasal kullanıyorlar seviyesine çekmek, İzmirlilerin kabul edeceği siyaset tarzı değildir. Daha düne kadar birlikte çalıştığımız, vatandaştan birlikte oy istediğimiz bir partinin Büyükşehir Belediye adayının bu suçlayıcı ve kabul edilemez tavrı bizleri üzmüştür. Söz konusu İzmir olunca herkesin biraz daha düşünerek konuşması gerekir diye konuştu.